Tam sınırdan kaçarken vurulmak nedir bilir misin? Nöbetçiler ha gördü, ha görecek. Parmakların ucu dikenli tellere değdi değecek. Ama bir adım daha atamazsın. Uzanıp tutamazsın. Göz pınarlarında donup kalır hayallerin, planların, kaçışın, kurtuluşun. Ve deler sevgi dolu yüreğini, sevgi bilmeyen bir kurşun. Bir okyanusta boğulmak nedir bilir misin? Batan bir gemiye el sallayamamak, oturup ağlayamamak, birkaç kulaç ötedeki bir tahta parçasını tutamamak nedir bilir misin? Sevmek nedir bilir misin? Bir şeyler tutuşur yüreğinde kıpır kıpır. Bütün benliğini sarar, ısıtır. Her gülüşte yeniden doğarsın ve bin kere ölürsün her iç çekişte. Nasıl anlatsam bilmem ki. Yani sevmek işte. Yani sevmek işte. Duymak nedir bilir misin? Duymak ama anlatamamak. Çemberini kıramamak kelimelerin. Tam dilin ucuna gelmişken söyleyememek. Seviyorum diyememek. Yani ölümü yaşamak nedir bilir misin?